Gönüldaşlarım çok şey dedi bize Başkan Başkan Erdoğan
Başka
Başka
Akıl Pınarı hangi birbirine
Akıl Pınarı Ama yalan mı o akıllı telefon? Akıl dedi bastırıyorlar, yalan mı Mehmet?
Akıl
Bastırıyorlar
Bastırıyorlar.
Akıl Pınarları var.
Akıl
Yok mu? Yok mu?
25 dakika
Dakika sonra
7 dakika, 37 dakika, 7 dakika,
7 dakika, 17.
Tekrar merhabalar sevgili dostlar. Enver Gülşen Bey ile sinema, sanat üzerine sohbetlerimiz devam ediyor. Daimi konuklarımız Elif Çağlayan, Ayşenur Taştan ve Süveda Akça'nın sorularına geldi bölümümüz. Onların da bölümü var biliyorsunuz. Evet Elif, senden başlayalım. Enver Bey'e ne sormak istersin? Sorun.
Zor olmasın ya Elif ya. <laughs>
Elif zor soruyor.
Hocam, hocam şimdi kitabınızda film sanatının en önemli imkanının felsefenin ve diğer sanat biçimlerinin hepsinin bittiği yerden başladığını söylüyorsunuz. Bu bitmek bir tıkanma mıdır? Eğer bir tıkanmaysa bu nerede tıkanıyor? Yani bu sanatlar nerede tıkanıyor ve sinema bu tıkanmaya nasıl bir cevap veriyor?
Çok zor ya. Hani şöyle 25 dakika dediniz ya. Valla saatlerce konuşulur bunun üstüne.
Enver Bey 3 dakikan var her soruya.
3 <laughs> hadi ya. Hani şöyle diyeyim o zaman. Ya aslında o tabir Akif Hoca başta Deleuze'ün iki kitabını gösterdi ya. Deleuze ünlü bir filozoftur biliyorsunuz. Hani 20.
Evet.
yüzyılın önemli